Selamünaleyküm. Değerli arkadaşlar, daha önce bir paylaşım yapmıştık monopodla alakalı. Çalışkan Av Malzemeleri Sariye Çalışkan'ın üretmiş olduğu monopod satışa hazır. Biz de bir tanıtım yapalım dedik. Monopod nedir? Değerli arkadaşlar, monopod tüfeğin dipçiğine monte edilen ve hassas atış yapmanıza olanak sağlayan yardımcı bir atış destek elemanıdır. Mükemmel bir grupman ve başarılı bir atış için e, olmazsa olmaz bir malzemedir. Çünkü atış anındaki hassasiyetin en fazla olduğu kısım dipçik kısmıdır. Unutulmamalıdır ki her başarılı atışın ve her başarılı atıcının arkasında dipçik hassasiyetinin minimum seviyede tutulması yatmaktadır. Çünkü kalp atışlarının bile grupmanı etki ettiği her yivli tüfek kullanıcısı tarafından bilinen bir gerçektir. Monopodla alakalı biraz teknik detaylara değinecek olursak, önce bir sökelim, daha sonra şöyle kısaca montaj ve kullanımından bahsedelim. Değerli arkadaşlar, e, monopod tamamen yerli imkanlarla son teknoloji C N C tezgahlarında e, imal edilmiştir. Dipçiğe gelen üst kısım ile alttaki tutacak e, tutamak kısmı diyelim e, altı bin seri alüminyumdan imal edilmiştir. Komple eloksal kaplamadır. E, şu ayar pulları, vida kısmı, üstteki e, az kayışı dipçiğe takılan aparat, efendim e, hızlı ayar düğmesi, diğer bütün malzemeler çeliktir ve çelik kısımlar suda sertleştirilerek de ayrıyeten mukavemeti artırılmıştır. Ee, en alt kısmında derlin dediğimiz e, sert ve darbeye dayanıklı bir e, malzeme bulunmaktadır. Yatak kısmında, dipçiğe gelen kısmında e, bir plastik bir malzeme vardır ki dipçiğinize zarar vermesin. Bu e, ürün arkadaşlar, bu monopod e, dipçiğinde şu e, askı kayışı vidası olan tüm tüfeklere uygundur. E, katlanabilir. E, birazdan göstereceğim. altmış dereceye kadar yine atış imkanı sağlar. Şöyle bir montajını yapalım. Şunu yana çeviriyoruz.
Vidaya as, e, as kayışı vidasına takıyoruz. Arka tarafını oturtuyoruz. Üstteki parçayı yukarı kaldırdıktan sonra üstteki ayar pulumuzla sıkıyoruz. Tam dipçiye oturmasını sağlıyoruz. Daha sonra şu arkasında görmüş olduğunuz bir vida var. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Hemen arkasında iki buçuk alyanlık vidayı iki buçuk alyan yardımıyla sıkıyoruz. Burayı sıktıktan sonra artık şu e, ayar pulunu gevşetebiliriz. Çünkü daha sonra e, gevşetme ihtiyacı hissettiğimizde e, katlamak için olsun veya e, dereceli efendim e, atış yapmak istediğimiz zaman olsun, e, bu pulu gevşettiğimiz zaman şu kısım oynamaması için bu vidayı mutlaka sıkmamız lazım. Şurada görmüş olduğunuz e, düğme hızlı ayar düğmesidir. Monopodu bu düğmeye bastığınızda hızlı bir şekilde e, vidalı sistemden bağımsız bir şekilde aşağı yukarı hareket ettirebilirsiniz. Bu vidayı bıraktığınız zaman vidalı sisteme geçer. Dolayısıyla daha hassas bir atış yapmanıza olanak sağlar. Monopodumuzu katlayabilirsiniz. Kullanmadığınız zaman katlayıp şu yine en alttaki ayar pulunu sıkarak katlanmış bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine şöyle gösterelim. Yine monopodun arka kısmında askı kayışı takabileceğiniz bir yer vardır ve aynı zamanda askı kayışıyla beraber kullanmanıza da olanak sağlar. Bu ürünü ürünün ve SHOT POİNT markasının resmi satıcısı olan Çalışkan Av Malzemeleri Sariye Çalışkan'dan, yine Çalışkan Av'ın resmi sitesi olan w w w nokta adana av nokta com isimli siteden ve tüm SHOT POİNT bayilerimizden temin edebilirsiniz. Herkese rastgele diyorum.